Evet, evime yeni beş kiloluk hamuru yoğurma makinemi aldım. Profesyonel seri ekmek yapmak için, sert hamurlar yapmak için, normal köfte yapmak için, çiğ köfte yapmak için. Şimdilik açılışını yapayım. Ondan sonra bunu açtıktan sonra da bir de kullanışını göreceğiz. yirmi sekiz kilo ağırlığı var. Bunun yirmi beş kilo ağırlığı olanları var. otuz kilo ağırlığında olanları var. Bu ürünle artık hamur işleri yapmak kolaylaşacak. Şimdi şu ayakları, bu ayakları da açayım. Amatör ev makineleri bundan daha ucuz değil. Tam set aldığın zaman, ama bunun yaptığı işi yapması mümkün değil. Şuradaki çatalın kalınlığına bakar mısınız? Yani şöyle bir çatalla hamur karıştırmak var. Bir de evdeki küçük mikserlerin bağıran motorları. Sonra masanın üzerine koyuyorsunuz, tezgahın üzerine koyuyorsunuz. Sarsıntıdan yürümeye başlıyor. Bu monofaze ev ceyranına göre olanını aldık. Bunlarda bir de trifaze olanları var. Hı. Çeviriyorum, böyle bakıyorum salgı var mı diye, sağa sola fazla sallanıyor mu diye. Şimdi bu ürünün arkasındaki etiketine bakıyorum. Motor gücü sıfır virgül yirmi beş kilowatt diyor. Bunun sıfır virgül on sekiz kilowatt olan modelleri de var başka markalarda. Daha düşük bir ceyran harcadığı için daha zayıf oluyor tabii ki. Karıştırıcı çatal da bu şekilde. Şimdi şu titreşim ve ses önleyici lastik takozlar, ayaklar yani. Bunları takacağız. Şurada elimle bulayım yerini. Bunu zor bir şey değil. Elinle çeviriyorsun. Ne kadar yüksek olmasını istiyorsan o kadar az çevirirsin, çok çevirirsin. Biz evde kullanacağımız için belki tezgahın altına sığsın diye çok fazla yüksek yapmak istemiyorum. Bunun en kötü yanı bu. Temizlik olayı. Onun haricinde sizi hiç yolda bırakmayacak, hamurunuzu rahatlıkla çevirecek ama bu makinenin bir olayı daha var. E, bu beş kilo kapasiteli bir makine. Bu makinenin içine minimum değeri de var tabii ki. Yani sen gidip bir litrelik bir kiloluk bir hamur koyamazsın. Koyduğun zaman şu çatal hamura değmez. Değmediği için bunu da çevirmez, hamuru da çeviremez. Nereden baksan şu yarıya kadar bunu doldurmak zorundasın şu kazanı.
Yani iki buçuk litre, üç litre en az bir ürün yapmanız gerekiyor. Spiralli mikserler var. Böyle çatallı değil. Bunlara çatallı deniyor. Bir de böyle helezon şeklinde inenler var. Onlar da çok daha az hamur yapabiliyorsunuz. Mesela işte yedi yüz sekiz yüz gramlık hamurlar, bir kiloluk hamurları dahi yapabilirsiniz beş kiloluğunu aldığınızda. Ama onların da kazanı çıkmıyor tabii ki. Onları da bu şekilde temizleyeceksiniz. Şimdi şunu da sökeyim. Yumuşamıştır belki. Okey, kontrol edilmiştir işareti. iki saat sabunladım. iki saat duruladım. Şimdi prize fişini taktım. Bir deneyelim. Hem çalışmasını bir görelim hem de sesini bir dinleyelim. Dakikada kırk devir dönüyor. Hamur, içinde hamur döndürdükçe bu kazan da bu şekilde dönecek. Şimdi kendi sesimle şöyle yapayım. Kendi sesimle makinenin sesini aşağı yukarı eşit mesafeye getirdim. Benim konuşma sesimle makinenin sesini orantılayaraktan ses düzeyini anlayabilirsiniz. Çok sesli değil. Bunun bir de kazanı çıkan modelleri var. Ee, böyle şey oluyor. Daha büyük modeller on kiloluk kazanı çıkıyor. Çatal e, sökülüyor falan. Yalnız onlarda aşırı ses oluyor. Evet, şimdi unumu koydum içine. Mayayı koydum. Hem un havalanıyor, hem maya karışıyor. Hem de çift un kullandığım için çavdar unuyla beyaz un, unla da birbirine karıştırıyor. Şimdi yavaş yavaş suyunu katmaya başlayacağım. Bu ekmek hamuru olacak. Şimdi onu da makineyle zoomlayayım. Bu elimdeki spatula ile şunu şöyle tutuyorum. Orta kısımdaki hamuru dönen hamurlara karıştıracağım biraz sonra. Bunu bir kere boşalttığım zaman bu orta kısmı yeterli oluyor. Az önce yaptım. Denedim. Evet, şimdi burayı ben bir kere temizledim. Ben bunu bu kadar tutmama rağmen hamur karıştırıyor. Çünkü sert bir hamur. Ee, fazla su koymadım. Bu hamurun yoğunluğunu söyleyeyim size. dört nokta sekiz litre una iki litre su kattım. Suyu az. Çavdar unu olduğu için de suyu fazla emiyor. Biraz sert bir hamur oldu. Şu kenarları temizlemek gerekiyor böyle işte. Kurumasın diye.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir mevzu var. Bu makineyi çalıştırdığınız yeri kapısını kilitli tutun. Çocuk giremesin. Şu çatalın içine büyük bir insanın kolu dahi girse, güçlü bir erkeğin kolu dahi girse bu makine kırar. Paramparça yapar, sarar kolu. O yüzden çok tehlikeli bir makine aslında. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Çoluk çocuktan uzak tutmak gerekiyor. Bu çalışırken o çevrede bulunan insanları uyarmak gerekiyor. Şimdi iki hafta aradan geçti. Yeni bir ekmek yapacağım. üç nokta altı litre un koydum buraya. Şimdi üç nokta altı litre una, e, bir buçuk litre de su katacağım. Suyu yedikçe biraz daha ağırlaşmaya başladı hamur. Daha da motoru zorlayacak tabii ki ama sesinde bir değişiklik yok motorun. Yani motorda bir zorlanma sesi almadım hiç. Bazı markaların çatalı daha hızlı çeviriyor. Ee, bu marka daha yavaş çeviriyor. Bu dakikada kırk devir dönüyor. Yani dakikada kırk kere döndürüyor bu çatalı. Bazı markalar kırk beş kere çeviriyor. elli kere çevireni pek yok. Standartı kırk beşmiş zaten. Eğer siz isterseniz makinenin şu lastik takoz ayaklarını söker, oraya teker takabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi böyle bir sehpa yapabilirsiniz. üç kilo un aşağı yukarı, e, üç, dört nokta sekiz litre yapıyor. Litre olarak söylersem. Hamur suyu yedikçe şimdilik toparlayacak, daha az yer kaplayacak. Kazanın içinde yani adeta küçülecek. Kısa bir süre destek oldum. bir iki dakika. Tekrar kendi çevirmeye başladı. Hamur da zaten bak, e, azaldı gördüğünüz gibi. Biraz daha çöktü.
Fakat yine de şunu söyleyeyim. Elde yapılan hamurda kesinlikle bunun verdiği lezzeti alamıyoruz. Yani aynı unu kullanıyorum, aynı mayayı kullanıyorum. Ölçü birim aynı. Fakat bunda yaptığım ekmekte tam bir çarşı ekmeği tadı alıyorum. Şimdi de makineye beş kilo un koydum. beş kilo unun üzerine üç bin beş yüz mililitre de su koyuyorum. Yani üç bin dört yüz, üç bin beş yüz aşağı yukarı ne yaptı? sekiz kilo, sekiz buçuk kilo falan olacak aşağı yukarı işte. Oo, dışarı atmaya başladı. Çünkü hamurlar artık topak topak olmaya başladı. Genelde birçok makine buraya böyle bir siper koyar.
Evet, bir saate kadar geliyorlarmış.
Bu unları dışarı atmasın diye.
Kan bir saat.
Yerleri böyle dolduruyor. Bak şurayı bir çekelim. Aslında bunu bazı ben videolarda gördüm. Altına komple böyle branda seriyorlar. Yerler kirlenmesin diye. Şimdi bu çabuk çökmesini sağlayacak şu koyduğum su. Çalıştıralım bakalım. İyicene balçık oldu. Çabuk çökecek bu sefer. Suyu yavaş yavaş koyunca eziyeti daha uzun süre sürüyor. Evet, sarmaya başladı şimdi. Makinenin içine doğru bakın hamurlar gitti, görüyor musunuz? Artık geç gördüm.
Bunu alırsan ben
Şu tahtayı şöyle yapayım da içine gitmesin. Kapatayım makineyi bir. Burayı temizleyeyim. Ee, firmanın
Yani toz var. Sehpa.
firmanın açıklamasına göre, orada yazdığı tanıtım yazısına göre sarma yapmaz, hamuru yukarı çıkartmaz diyordu. Fakat sarma yapıyor, yukarı çıkartıyor. Bir de bakın şimdi en alta bakalım. En altta hiç karıştırmadığı hamurlar şu anda hala var bakın. Şu alt köşeler bakın. Alt köşeler hiç karıştırmıyor. Oralara ulaşmıyor. Ben bu tahtayla oraları kaldırmam gerekiyor. Yani makineye benim yardımcı olmam, benim çalışmam gerekiyor. Makine tek başına bu işi yapamıyor. Bak görüyorsunuz değil mi? Bakın buradan nereye çevirirsem çevireyim altından bembeyaz unlar çıkıyor. Eğer ben bunu böyle tutmazsam bu makine sarıyor. Hı. Bunu böyle tutmam gerekiyor. Yani hamur bitene kadar ben böyle durmam gerekiyor. Çok kötü bir şey bu. Yani firmayı arayıp da söylemem lazım bunu.
Eğer bu şekilde olmuş olsa şimdi şu şekilde çok güzel. Ama buraya bir tane kendileri malzeme ayak yapsalardı çok iyi olurdu. Şimdi şu on beş dakika karışmış bir hamur. Alt tarafındaki unlar artık hala çiğ un var mı diye bir bakmak istiyorum. Bakın hala unlar var altında.
Var, evet var.
Şimdi şuradan açalım bakalım.
Var.
Bakın burada da var.
Evet.
Tam karıştıramıyor.
Allah Allah.
Bakın. Altı un içinde, çiğ un içinde.
Niye acaba?
Şimdi de burayı tutmam lazım. Bak yukarı çıkmaya başlıyor. Aha. Yukarı sarıyor. Hemen şunu şöyle tutayım. Yoksa motora kadar gidecek bu hamur. Evet, makinenin sisteminden hiç memnun kalmadım. Tamamen insan gücü de beraber çalışıyor. Makine tek başına yapmıyor. Yani beraber yapıyoruz hamuru. Makinenin temizliğini yapmak için böyle sadece makineye ait sabun değmeyen bir bez. Bunu ıslatıp bunun içindeki hamurları iyicene yumuşatıyoruz. Böyle siliyoruz her tarafını. Ondan sonra bunu sıkıp temizleyip yıkayıp tekrar siliyoruz. Tekrar siliyoruz. Bu kazan çıkmıyor. Sabittir. O yüzden e, sabit bir bezi olacak. Başka bezler değmeyecek. Bu bezle böyle sile sile bunu temizleyeceğiz. Sonra da bir tane çöp torbası. Bu çöp torbasıyla şuradaki milin iki tarafından şöyle tutup, evet, bu mandalı taktım. Şimdi buradan e, toz toprak girecek yer kalmadı. Bunu böyle altına tekerlekli bir sehpa yaptım. Bu sehpayla iterekten böyle arka odaya götürüyorum ve üzerine bunun için aldığım sık dokunmuş bir polar kumaş şöyle üzerine örteyim. Şimdi hazırlanmış ekmekliklerimizi görelim. Bunlar mayalandı. Bir de dolaptaki yarın için hazırlanmış pişilik ve pidelik. Bunda hesabımızdan fazla kabardı. Evet, bunlar da ertesi sabah yaptığım pişiler. Tek kişilik yaptım. Bunlar da pideliklerim. Şimdi kıymalı pidelerimizi yapacağız. Evet, kıymasını koydum, hazırladım.
Dünya açısından bile aslında ilginç.
Pidelerimi yaptım. Tepsiye ikişer ikişer dizdim. Birincisi fırında. Bu da sırasını bekliyor. Aydın Artır'la faydalı işlerde yine aynı makinede yapacağım farklı hamurların tanıtımlarıyla, tarifleriyle, anlatımlarıyla videolar yapacağım. Onları da takip edelim. Ayrıca tamir videolarım var. Konularda anlatım videolarım var. Onların hepsini seyretmenizi de tavsiye ederim. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı konularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.